Merhaba arkadaşlar, A yüz bire bu hafta Perşembe günü doksan iki tane aktüel ürün geliyor. Güzel resimlerle sizler için hazırladık. sekiz raflı çok amaçlı dolap iki yüz otuz beş lira. Arda cam, cam tabak meyvelik otuz santim genişliğinde on beş lira. Ben küsuratları yuvarlayacağım doksan doksan beş kuruşları. Desenli kesme tahtası on üç lira tanesi. Seramik fırın kabı iki farklı türü var, sekiz buçuk lira her biri. Cem'den Art Collection serisi granit karnıyarık tenceresi altmış T L. Yine Cem'den granit tencere var, derin tencere. Bu da altmış lira, biraz daha küçük çapı. Cem'den granit tava da var, yirmi altı santim, o da yirmi yedi buçuk lira. Baharat seti altılı arkadaşlar, bu cam değil mika, on T L. Kalpli çay kaşığı altı tane var set içerisinde, altı lira. Erzak kabı bir buçuk litrelik üç buçuk lira. Ayakkabı dolabı yüz elli lira, dört rafı var. Borcam'dan kapaklı kare tencere iki nokta altı litre otuz T L. Ayaklı kapaklı şekerlik yirmi beş lira ama bu bayram evlerimizdeyiz, ikram edemeyeceğiz aile büyüklerimize. Lav meşrubat bardağı on üç lira arkadaşlar, üç tanesi. Güral porselenden kupa tanesi on T L. Relax marka çelik termos beş yüz mililitre kırk T L. Güral porselenden kase ve tabak çeşitleri tanesi on üç lira arkadaşlar, ne alırsanız. Samsung'dan mikrodalga fırın L E D göstergeli dört yüz kırk dokuz lira. Sinbo'dan çay seti yüz otuz dokuz lira çay makinesi. Kiwi markalı filtre kahve makinesi doksan T L. Fantom'dan karbon serisi Cyclone süpürge üç yüz doksan dokuz lira, toz torbasız bu. Arzum Starry El Blender seti yüz elli dokuz T L. Aprilla kablosuz erkek bakım cihazı da arkadaşlar elli lira, farklı renkleri var. Salata kurutucu beş litrelik on üç lira. üç ayaklı kase, tanesi her bir kasenin iki buçuk lira. Valiz çeşitleri kabin, orta boy, büyük boy yetmiş beş, doksan, yüz lira. Dantelli masa örtüsü var yirmi T L. Lav'dan kapaklı şişe arkadaşlar bir nokta iki litre hacminde on üç lira. Az önceki bardakların takımı. Samsung kulak içi kulaklık elli lira. Bunlar orijinal Samsung ürünleri, haberiniz olsun. Dantelli runner beş, beş lira arkadaşlar. Samsung'dan Full H D T V kırk inçlik bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Samsung'dan yine orijinal hızlı şarj aleti var altmış beş lira. Yine Samsung markasından on bin amperlik powerbank yüz dokuz lira taşınabilir şarj aleti. Samsung Galaxy A iki Core cep telefonu yedi yüz doksan dokuz lira. High Level elli sekiz inçlik Ultra H D L E D T V iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Samsung Galaxy Buds kablosuz kulaklık dört yüz doksan dokuz lira.
Arkadaşlar halı kaydırmaz taban dört metrekare yüz lira. Yine yolluk var. üç metrelik olan altmış lira. Küçük olan otuz lira. Pirana Gaming kulaklık elli lira, oyuncu arkadaşlara set halinde alabilirler. Klavye de var Piranha'dan, oyun klavyesi, o da kırk lira. Çoklu resim çerçevesi farklı farklı modelleri var. sekiz lira tanesi. Marie Claire ince askılı dantelli gecelik yirmi lira. Marie Claire'den aynı desenin sabahlığı da var. Onun da fiyatı otuz lira. Silk Blue desenli çizgili erkekler için boxer altı lira arkadaşlar. Farklı desenleri de var. Silk Blue'dan Bay Bambu çorap dört yetmiş beş. Marie Claire bayan dantelli slip ikili set halinde yedi lira. Çocuklar için de pamuklu üçgen sütyen on bir lira arkadaşlar. LOL kız çocuk kısa kollu taytlı takım takım halinde yirmi beş lira. Piranha'dan gaming mouse oyuncu mouse'u otuz lira. Plastik masa iki farklı rengi var yüz yirmi lira. Beyaz renkleri de var bunların. Plastik sandalye yirmi iki lira kollu. Bu üç rengi de markette görebilirsiniz. Plastik sehpalardan beyaz renk de var on dokuz lira. Plastik taburenin de renkleri mevcut. dokuz lirada tabureyi göreceksiniz Perşembe günü. Termos seyahatler için lazım otuz litrelik doksan lira. altmışlık mangal katlanabilir altmış lira. Orta boy ızgara bu da on bir lira arkadaşlar. Çocuk piknik masası yüz lira. Çocuk salıncağı iki farklı renkte mavi ve pembe kırk beş lira her biri. Çocuk kitap çeşitleri var üç lira, İngilizce ve Türkçe de var, hayvanlar da var. Oyuncak meyve desenli gitar bu sıkça geliyor A yüz bire on sekiz lira. Konuşan ve altını ıslatan bebek altmış lira. Kısa kollu erkek pijama takımı beyefendiler için on sekiz lira. Stefan Zweig'ın kitapları var, meşhur kitapları üç lira. Torku'dan Harmony limon kolonyası gelecek dört yüz mililitre on beş lira. Adieu parfümlü kolonya iki yüz elli mililitrelik dokuz lira. Kotex hijyenik pet normal uzun gece kullanımları tanesi on yedi lira paketin. Finish hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti seksenli kırk altı lira. Calgon antibakteriyel çamaşır makinesi temizleyici yirmi lira arkadaşlar. Kosla Vanish leke çıkarıcı üç litrelik bidonu otuz T L. Finish'ten bulaşık makinesi temizleyici tablet de gelecek dokuz liraya. Finish Deo bulaşık makinesi kokusu dokuz lira arkadaşlar. Mark çamaşır makinesi temizleyici dokuz yetmiş beş. Torku dana kangal sucuk iki tane iki yüz yirmi beş gramlık kangal yirmi beş lira. Çokokrem kakaolu fındık kreması bir kilogramlık kavanozu yirmi iki lira. Yudum ayçiçek yağı iki litrelik yirmi lira.
Cem'den doğal yağlı sele zeytin sekiz yüz gramlık kutusunda on dört lira. İçim İzmir tulum peyniri iki yüz elli gramlık on üç lira. Polonez hindi fıstıklı salam iki tane altmış gramlık arkadaşlar dört lira. Pınar su altı tane bir buçuk litrelik şişesi dokuz lira. Bir şahtan manda sütlü yoğurt yedi yüz elli gramlık yedi lira. Manda sütü olduğu için pahalı biraz. beş yüz dondurulmuş brownie kek altı yüz gramlık on yedi lira. Tattan acı biber sosu yüz mililitrelik cam şişesinde dokuz lira. A B C toz deterjan on kilogramlık ambalajında kırk lira arkadaşlar. Kilosu dört liraya geliyor. A B C çamaşır yumuşatıcı beş litrelik bidonu on beş lira. Nestle Crunch sütlü çikolata dört lira. Nestle serisinden yine çikolata çeşitleri var. altmış gramlık üç kırk beş. Önceden seksen gram oluyordu bu çikolatalar. Antep fıstıklı çikolata çeşitleri altmış beş gramlık beş lira. Bademli çikolata var Nestle'den yine altmış beş gramlık, o da beş yirmi beş. Nestle krema latte on altılı bir de yanında bardağı hediye on bir yetmiş beş. Biscolata Mood dolgulu bisküvi dört yetmiş beş. Ülker Çokomel marshmallowlu bisküvi var on iki lira arkadaşlar. Son ürün Polo karışık meyve aromalı şeker üç tanesi beş lira. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.